Sevgili Zonguldaklılar, aziz kardeşlerim, değerli misafirler, sizlere en kalbi duygularımla, muhabbetle selamlıyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi üzerimize olsun. Cumanız mübarek olsun. Biraz önce ilk cuma namazını eda ettiğimiz Uzun Mehmet Camii'mizin Zonguldak'ımız, ülkemiz ve alemi İslam için hayırlara vesile olmasını diliyorum. Yeriyle, mimarisiyle, çevre düzenlemesiyle gerçekten şehrimize yakışır bir eser olan bu güzel camiyi inşa eden ve müteahhitliğini yüklenen Hasan Gürsoy Bey'e ve ekibine huzurlarınızda şahsım, milletim adına teşekkür ediyorum. Caminin inşasında emeği geçen mimarından işçisine kadar herkese şükranlarımı sunuyorum. Rabbimiz